Brawl Stars oynuyoruz. Ee, karakterini seçelim. Hileli olduğu için Golem seçsek. Kostümlere göre seçeceğiz. On gözlü şey alalım. Ha Nani, Nani, Nani alalım. Hank da alalım bence. Önce Nani alalım sonra Hank. Nani tamam. Şimdi ay seçmeyi unuttum. Seçtik. Şimdi tek hesaplaşmaya başladık. Adım Kral İmparator. YouTuber'lardan çaldım. Ha bul bul. Öldüm direkt. Şimdi Hank'a seçebiliriz ama knockout. Hank aşağıdaydı değil mi? Seçtik. Knockout başlat. Başladı. En güçlüsü benim. Şu an. Ölmüyorlar ki. İnternet yavaş. Kaç. Öldük. Ben itaat gidiyor. Arkadaşlar bu, bu video çabuk sürecek. İtaat çok gittiği için. Bu adam zaten öldü. Allah Allah. Ya. İnternet yavaş çekiyor arkadaşlar. Ya. Ölsek. Arkadaşlar bugünlük bu kadar, görüşürüz. İnternet çok gidiyor, görüşürüz.